Pablo Picasso'nun anıtsal eseri Guernica, adını 1937'de İspanya İç Savaşı sırasında Alman ve İtalyan savaş uçaklarının bombaladığı Kuzey İspanya'daki köyden alır. Kısa zamanda Paris'e ulaşan acı haber Pablo Picasso'yu harekete geçirir. Ressam, İspanyol hükümetinin Paris Fuarı için yapmasını istediği tablonun konusunu Guernica'daki iç savaş olarak seçer ve sanatını toplumsal farkındalık yaratmak için konuşturur. Picasso'nun trajik tablosu bütün dünyayı dolaşırken Franco zamanında İspanya'ya girmesi yasaklanır. Guernica'nın renklerini gri ve siyah olarak seçen ünlü ressam 2 ay gibi kısa bir zamanda 3,5 metre yüksekliğindeki 7.8 metre genişliğindeki tablosunu bitirir. Söylentilere göre bu resmin sığması için özel ev kiralar Picasso. Savaş karşıtlığının ikonu sayılan tablo, kubizm akımının da başyapıtlarındandır. Aynı zamanda Guernica, uluslararası sembollerle modern savaşın yarattığı ıstırabın da simgesi olur. Örnek vermek gerekirse, resmin sağ ucunda açık bir kapıyla son bulan siyah bir duvar ve sırtında mızrak olan at, insanlığın şiddet karşısında pes edişini simgelerken, atın yanına düşmüş sürücünün kırılmış kılıcı yenilgiyi sembolize eder. Kadın figürü kazananları, yerde yatan bedenlerse kaybedenleri simgeler. Son olarak Picasso bir sergide Alman generalin "Bu tabloyu siz mi yaptınız?" sorusuna "Hayır, siz yaptınız" şeklinde cevap vermesiyle Guernica'ya imzasını atar.